Frekansatörden merhaba. Muhammed, Home Officer. Kusursuz bir evcildir. Aklı fikri ailesindedir. Sorumluluk erbabıdır. Öyle ki ailesine maksimum değeri vererek minimum hatayla işlerini yürütür. Aklı sevdiklerindeyken kusursuz verim ile çalışması muazzamdır. Müthiş bir babadır. Belki fazla ilgi çocukları sıkabilir. Buna da şımarmak denir. Nihayetinde asla bencil değildir. Hatta onun kadar bizcili yoktur desek abartmış olmayız. Lakin ciddi ve sorumlu kişiliği ile sevdiklerinin üstüne titremesi fazla kaçabilir. Bu tür durumlarda kısa bir konuşma yeterli olacaktır. Çok yönlü ve keskin zekası vardır. Hem aktif zekası hem de iletişimsel sosyal zekası hemen hemen denktir ve dengesini asıl sağlayan maddi kudretidir. Her ne kadar maneviyat dolu olsa da. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.